Hasan Hoca Vakfı Abdülkadir Geylani Aşevimizde gece saat 10.15'te yarınki hazırlıklarımız başlıyor. Yarın için kızartmamız var. Yarınki gelecek kardeşlerimize kızartmalarımızı şimdiden hazırlıyoruz. Şu an gelen kardeşlerimize ikramlarımızı yapıyoruz. Kızartmalarımız bu şekilde hazır. Yarına hazırlığımız bugün de gelenden. Yarın için yine yemekte kullanacak nohutlarımız pişiyor. Yarın hazırlığımız. Onda ne var Muhammed abi? Onda çorbamız hazır. Şu an gelmek isteyenlere, gelenlere gece saat 1'e 1.30'a kadar açıyoruz. Çorbalarımız hazır. Çorbalarımızı dağıtıyoruz. Yarın hazırlığımızı yapıyoruz. Bu tarafta yumurtalarımız var. Yarın kahvaltılık yumurtalarımızı kaynatıyoruz. Gelen kardeşlerimize yumurta ikramı yapacağız inşallah. Bu tarafta yine hazırda çorbalarımız var. Vakit geç olmasına rağmen yine aralıksız hizmetlerimiz devam ediyor. İki tane 1000 kişilik kazanımız hazır. Her kazan biner kişilik iki tane kazanımız çorbamız hazır. Şu an gelmek isteyenlere, fazlasıyla da almak isteyenlere veya da ailesine veya da mahalledeki akrabalarına almak isteyenlere o şekilde kazanlarımız hazır, hemen dağıtıyoruz. Burada şu an saat 13 çeyrek geçiyor. Kardeşlerimiz geliyorlar, dışarıdan yemeklerini alıyorlar. Yemeğimiz de tavuklu çorba. Elhamdülillah. Bu şekilde gece gündüz Hasan Hoca Vakfı olarak